Merhabalar sevgili seyirciler. Bugün 19 Temmuz 2020 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Misafirim film yapımcısı, yönetmen Ömer Sarıkaya. Ömer Sarıkaya büyük kıtlık filmi vardı. Onu çekmeye çalışıyordu. Hani Osmanlı İrlanda'ya yardım etti ya, İngiltere'de bundan rahatsız oldu o büyük kıtlık döneminde. O filmin neden çekilemediğiyle ilgili ben bir video yapmıştım. Acaba bir yerler, bir takım lobiler, şunlar bunlar engel mi oluyor diye. İşte Ömer Bey'le irtibat kurduk ve bu röportajı gerçekleştirdik. İzlemenizi tavsiye ederim. Kısaca alayım ben size görüşlerinizi Ömer Bey, programı izlesinler seyircilerimiz. Bu filmi çekeceğim diyorsunuz.
Ben bu filmi kesin ve kesin çekeceğim. Korona da olsa, koronanın babası bile olsa ben bu filmi çekeceğim. Yani ölmeden ben bu filmi çekeceğim.
Evet.
Çünkü bu benim hayalimdir. Ve bu film, daha doğrusu bu Türklerin imajıdır, Türkiye'nin imajıdır. Bu film ne olursa olsun ben bu filmi çekeceğim ve bu senede ben bunu başlıyorum, ayaklarını hazırlıyorum bunu.
Evet. Maşallah. Maşallah. Peki. Şimdiden hayırlı olsun. Büyük.
Ayrıca ben bunu istiyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da keşke bu konuyu bilsin.
Evet. Evet.
Tam yanındaki baş danışmanları bu güzel haberi ona versinler. Bu güzel haberi İrlanda keşke bu güzel haberi de ona versinler.
Evet.
Keşke.
İnşallah. Kimse engel olamaz değil mi? Masonlar falan, şunlar bunlar. İngiltere kraliçesi.
Abi yok öyle bir dünya. Yok öyle bir şey.
Evet.
Hiç. Bu film zaten yani co-producer between Turkey, Ireland and United Kingdom. Bu kadar.
İngiltere'nin ne ilgisi var bu filmle abi? İzin vermez ki.
Çünkü İngiltere'deki yok.
İzin vermez ama İngiltere. Heh.
İngiltere'dekiyle ben birçok kişilerle konuştum. İngiltere'deki bir de co-ortak bir tane de arkadaşım da var. O da olacak ve birçok oradaki oyuncuları da koyacağız oraya. Mesela Ben Kingsley'nin eşiyle ben devamlı konuşuyorum.
Evet.
Bak Ben Kingsley'nin eşiyle bak yani kıtlık famine şeysinde de hala da o da vardır.
Anladım.
Yani IMDb'sinde.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Yani o da var yani. O yüzden yani İngiltere de bu işin içinde olacak. İrlanda'da da bu işin içinde olacak. Türkiye'de olacak. Birleşik Devletleri de bu işin içinde de bunu da koyacağız bunu. Yani dört ülke.
Peki. Tamam. Bir de Amerika mı dediniz? Pardon.
Evet abi.
Amerika.
Çünkü yani Amerika demek, hatta bu işini bizim geçen defa konuştuğumuzda son olarak böyle yani insanlara söyleyeyim. Bu filmin galası da Washington DC'de olacakmış. Kadın öyle söyledi bana. Eğer bu olacak.
Anladım.
Hı.
Peki. Teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bu tanıtımdı. Daha uzun, röportajın daha ayrıntılı izlemek istiyorsanız aşağı yukarı yarım saati geçti. Yarım saatlik bir röportajdı. Orada izlemenizi tavsiye ederiz. Peki, kolay gelsin. Siz kalın Ömer Bey.